Hocam, doktora gittim, ön çapraz bağımda zedelenme olduğunu söylediler. Hocam, doktora gittim, ön çapraz bağım kopuk dediler. Ön çapraz bağım yırtık dediler. Bunlar aynı şey mi? Ameliyat olmalı mıyım? Çok endişeliyim. Bakın, bu tür hastalıkların, bu tür rahatsızlıkların, bu tür yaralanmaların tedavisi kişiye özel olarak planlanmalıdır. Dolayısıyla bir M R raporu üzerinden çıkarak ya da sosyal medya üzerinden yazılan birkaç şikayetle hastaya tedavi planlaması yapılamaz. Bu yapılsa da sağlıklı olmaz. Mutlaka detaylı bir muayene, kas gücü değerlendirmesi, hastanın beklentilerinin anlaşılması, yaşam koşullarının değerlendirilmesi, bunların hepsi tedavi planlanmasında çok önemli. Daha sonrasında hastaya özel olarak şekillendirilmiş ve planlanmış bir cerrahiyle ve uygun bir rehabilitasyonla ön çapraz bağ ameliyatları sonrası spora, normal hayata dönüş çok büyük başarı oranlarıyla gerçekleşebilmekte. Ama dediğim gibi bunun için öncelikle sizi görüp muayene etmem gerekli.